Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün nereye gidiyoruz? San Siro Stadyumuna gidiyoruz. Hazır Milan'dayken size de söz vermişken sabahın erkeninden ilk açılış ta- açılış zamanında e, geldim. Çok güzel ve çok büyük bir ulaşım ağı bulunmakta İtalya'nın. Hele Milan şehrinde o kadar büyük ağ var ki her yirmi metro ile gidebiliyorsunuz. Çok rahatlıkla yirmi dakikada geldim. İki defa metro değiştirerek merkezden. Ve şimdi beş dakika yürüme mesafesinde karşımda şu an Milan Stadyumunu görüyorum. Şimdi içerisine gireceğiz. Tur yapacağız. Size her şeyi anlatacağım. Daha bilet alamadım çünkü online almayı dedim ama izin verilmedi maalesef ki. Ee, ama on sekiz euro. Ortalama bir saat sürüyor. Gördüğünüz gibi karşıda stadyum. Kapı on dört, sadece stüdyo şey, e, stadyum turu için açılıyor saat dokuz buçukta akşam beşe kadar. Tabii maça göre eğer maç olursa tabii ki de turu iptal ediyorlar ama genel olarak duyduğum üzere girişler on dördüncü kapıdan. Bakalım girebileceğiz mi? Şöyle bir şey oldu, kapıyı açtılar. Eğer online bilet almadıysanız, ki almam imkansızdı çünkü web sitesi işlemiyordu. Kapı sekize gitmeniz lazım, onu diyeyim. Kapı sekizden bilet alıp sonra on dörde geri dönmeniz lazım. Müze girişi olacak. Stadyum içerisi, en sonunda mağazaya gireceğiz. Arkadaşlar müzede video çekmeye izin vermediler. Şimdi stadyuma girdik. Aa, nereden devam ediyoruz ki bu left side. Ah, buradan devam ediyoruz. Onun video çekemedim ama fotoğraflar çektim. Şimdi fotoğrafları göstereyim size. Ee, ondan sonra gelin stadyum içerisinden devam edelim. Arkadaşlar soyunma odalarına giriyoruz şimdi.
Io oggi
Buongiorno.
Parla italiano? You speak English or Spanish?
Uh, in English.
English. Welcome to the locker room. You can visit A C Milan first, then Inter.
Thank you. Aha.
If you want, you can sit down and take videos as well, okay?
Perfect, thank you.
You're welcome.
Gördüğünüz gibi A C Milan'ın soyunma odasına girdik. Sonra da Inter Milan'a gireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere futbolcuların burada. Gördüğünüz gibi A C Milan'ın soyunma odası arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Adamlar burada geliyor, üstlerini değiştiriyor. Şu an buradayım, inanamıyorum. Ve burada işte çok ünlü konuşmaların, tartışmaların yapıldığı, planların yapıldığı yer. Gördüğünüz gibi. İnanamıyorum ya. Görüyor musunuz? Tek tek burada isimleri yazıyor mu? Maalesef ki yazmıyor. Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada soyunma odası A C Milan'ın. İkisinin ortaklaşa bulunduğu stadyum arkadaşlar. Bundan sonra da Inter Milan'a geleceğiz. Büyük ihtimal Inter Milan'da, e, soyunma kabinlerini görebiliyorsun. Ayrıca formaların üzerinde de futbolcuların isimleri yazılı. Arkadaşlar A C Milan'ı bitirdik şu an. Inter Milan'ın odasına giriyoruz. Şuna bakın ya. Tüm futbolcuların isimleri yazılı burada. Heyecandan ellerim titriyor. Arkadaşlar burası da soyunma odası. İnanamıyorum ya. Tabii ki de gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Vay be. Futbolcuların gördüğünüz üzere burada soyunma kabinleri işte burası arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Gelin bir fotoğraf çektirelim. Nasıl arkadaşlar? Inter Milan. Gelin bir fotoğraf çekelim. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimal stadyuma giriyoruz. Bakalım. Sesleri duyuyorum, bazı sesler ama bilmiyorum hoparlör mi gerçek mi? Arkadaşlar Burada böyle hoparlör koymuşlar gerçek hissiyat vermek amacıyla. Burada maça girdikleri yerler işte futbolcuların. Tezahüratlar da işte arkadaşlar o gerçekçi hissiyat vermek amacıyla yapılmış. İşte burada futbolcuların girip beklediği yer. Ve işte stadyum. İnanamıyorum ya, ne kadar büyük bir stadyum. Değiyorum ya. İşte teknik direktörün oturduğu yer, futbolcuların oturduğu yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çimlerin bakımı yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çim ekiyorlar. Bakımları yapıyorlar. Bunlar da sulama büyük ihtimal. Süper ya, tek kelimeyle süper. iki bin on üç yılında Barcelona stadına da gitmiştim ama o zamanlar YouTube kanalım yoktu maalesef ki. Gördüğünüz üzere şu güzelliğe bakın ya. Şimdi bu merdivenle yukarı çıkacağız. Buranın güzel noktası ne? İstediğimiz yere çıkıp fotoğraf çekebiliriz. Şimdi yukarı çıkacağım, yukarıdan size göstermeye çalışacağım. Gelin şu yukarı çıkalım, yukarıdan fotoğraf çekeyim. Yukarıdan da size tüm stadyumu göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi stadyum böyle bakım yapılıyor, bomboş. Bir tek benim. Gördüğünüz üzere. Güzel yanı ne? Tek başımayım, kalabalık yok. Çok fazla futbol meraklısı değilim ama gelmişken de e, görmek lazım. Yani futbol meraklısı olun olmayın. Gerçekten o hissiyat, o müze, müze süperdi. Ta eski yıllardan başlayıp şehrin nasıl geliştiğini, stadyumun gelişi nasıl geliştiğini, futbolun nasıl geliştiğini Milan'da, takımların başarıları, kupaları, futbol formaları çok güzeldi. Yani buraya gelenlerin kesinlikle gelip görmesini öneririm.
Arkadaşlar turumuz bitti. Bu kadar. Maalesef ki çok pahalıydı. Ee, onun için o çok da e, Milan falan olmadığımdan dolayı almadım bir şey işin açıkçası. Buraya gelip stadyumu, stadyumda bulunmak, o soyunma odalarına girmek, bomboş stadyumun içerisinde dolaşabilmek o kadar güzel bir duyguydu ki o bence yeterliydi. Ah, işte mağazaya da girdik. En son gösterdim. Maalesef ki e, müzenin içerisine izin vermediler. Müze zaten çok küçük. on dakikada bitirebileceğiniz bir yer. E, umarım beğenmişsinizdir. Hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Takip etmiyorsanız takip edin. Yorumlarınızı çok bekliyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, sorularınız olursa lütfen çekinmeden cevap verin. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.